Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hem kutu açılımı yapacağım hem de sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Hadi hemen isterseniz videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben Nani ile 9 maç kazandım. Son bir maçımız kaldı. Bir maçımızda kazanırsak inşallah mega kutumuz geliyor. Bunu da kazanırsak zaten 500 jeton geliyor ve mega kutu açıyorum. Biraz çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Bu yüzden çok fazla birilerini öldürmek istemiyorum. Evet, 9 kişi kaldı şu an. Bu arada beklemek de benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Bir yani destekleyici bir şey. <laughs> Diyemedim, pardon. Evet, şimdi çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Ölmememiz gerekiyor. 4 kişi kalınca zaten büyük bir ihtimalle intihara gideceğim. Ama bilmiyorum, belki birinci olmak hissi falan hissi gelir bana. Bu yüzden hiçbir şekilde hiçbir şey bilmiyorum. İnşallah. Heh, tamam. Aa, gelme. Sakın üstüme gelme. Hayır, o benim üzerime gelirse direkt ben ölürüm zaten. Evet, çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Hayır! Hayır ya! Son 5 kişi kalmıştı. Hayır, gerçekten inanamıyorum. Hayır ya. Nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Kutu açılımından sonra büyük ihtimalle arkadaşlar kapatacağım videoyu. Kısa bir video olacak. 3 dakikalık, 4 dakikalık bir şey. Ama bunu da kazanamazsam fazla dakikalık bir şey olan. Korkuyorum da arkadaşlar yani. Her an her yerden bir adam yani kostüm çıkabilir diye. Ortaya zıplıyor dermişim. Şu Carl beni öldürecek gibime geliyor. Carl yapma bak Carl. 4 kişi kalınca öldürebilirsiniz ama daha 8 kişi var, olmaz. 8, 7 kişi kaldı. Güzel. 6 kişi kaldı. Bir anda böyle oluyor. 5 kişi kaldı. Hadi. 5. olmak asla istemiyorum.
Hadi ya, ne olur bir öldürün ya. İnsan diyorum, tövbe estağfurullah, iyice aklım karıştı. Öldü. Dur. 3 kişi kaldı. Uf, nasıl güzel aldı ya. Neyse. Önemli değil. Üçüncü olduk ve mega kutumuzu artık açabiliriz. Umarım arkadaşlar sizlerin uğruna uğur getireceksiniz siz bana. Ben biliyorum. Çünkü siz beni çok seviyorsunuz. İnanıyorum. Mega kutuyu açacağım. Bana şans dileyin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 5 yazdı arkadaşlar. <laughs> Neden hep 5 yazıyor anlamıyorum. Cidden anlamıyorum ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada bütün yorumlarınızı okuyorum ve beğeniyorum. Yorumlara da ne çekeceklerimi yazabilirsiniz. Ona göre ben de sizlere video çekerim. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.